Teşekkürler.
Özgür Bey hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Aykut. Onu bir
Efendim müsaadenizle.
Kendi bunların birleşmesinden bir Manisa planlama çalışma yapılmak gerekebilir.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Özgür Bey'i tanıyorsunuz. O da devam başında olacaktır.
Müsaadenizle efendim çekiyorum.
İlgili yıllardır biz beraber çalışmıştık.
Çok uzun yıllar beraber çalıştık.
Tamam. Birlikteliğinizi Manisa'mda da görelim.
Biz bütün güç birliğini Manisa'ya yığmaya ve en iyi şekilde buraya aktarmaya karar verdik.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Biz sizinle birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyuz.
Karşılıklı.
Ve birlikte ben çok güzel işler yapacağımızı biliyorum. Çünkü gerçekten Manisa'nın en kanayan noktasına birlik düşünüyorum ben Talat Bey'in. Yılların birikimini burada kullanacak, şehre hizmet edecek. Aykut Bey de sağ olsun.
Başkanım.
Geldiniz.
Çok sağ olun.
Biz sizinle birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyuz.
Karşılıklı.
Ve birlikte ben çok güzel işler yapacağımızı biliyorum. Çünkü gerçekten Manisa'nın en... Bugün Manisa'm için çok önemli bir gün. Bugün öncelikle Muradiye ve Karaali mahallemizin ve Kırkağaç'ımızın Gelenbe mahallemizin içinde bulunduğu altyapının müşavirlik anlaşmasını imzalıyoruz. Biz Karaali ve Muradiye mahallemizin komple sıfırdan altyapısını değiştireceğiz. Ve maalesef çarpık kentleşmenin, çarpık yapılaşmanın en somut örneğini yaşadığımız Muradiye mahallemizde artık halkımız bu proje sonunda yenilenmiş altyapısıyla birlikte bu şekilde su ve altyapı sorunlarından kurtulmuş olacaklar. Bu benim en çok istediğim, en çok arzuladığım bir projeydi. Bunun bugün imzasını atmak ve hayata geçirmenin ilk adımını atmanın mutluluğunu yaşıyorum. O yüzden dolayı gerçekten çok heyecanlıyım. Bugün Alter firmamızla birlikte imzaladığımız müşavirlik sözleşmesinin ardından ihale aşamasına geçeceğiz ve projelendirmesini yapacağız. İnşallah 2025'in Şubat ve Mart aylarında da ihalemiz sonuçlanacak ve ilk kazmamızı vuracağız. 2026 yılının ikinci yarısında Muradiye, Karaali ve Gelenbe mahallelerimizde altyapımız sıfırdan yenilenmiş, halkımız hak ettiği şekilde, hak ettiği hizmeti almış bir şekilde de hayata geçirecek olan projenin bugün ilk imzaları atıldı. Ben de buradan Manisa'mdaki tüm vatandaşlarımla bunu paylaşmak istedim.
Başkanım.
Biz bugün Alter Mühendislik olarak Manisa'nın altyapısını iyileştirici adımının başlangıcı olan projelerin revize edilmesi, ihale dokümanlarının hazırlanması ve kontrollük işlerinin yapılması kısmının imzasını Sayın Başkanımla atmış bulunmaktayız. Manisa'da yapılacak en önemli projelerin halka çok önemli şekilde döneceğini umut ediyoruz. Bütün altyapının iyileştirilmesinin yanı sıra yeni bir atık su arıtma tesisiyle birlikte halkımıza sağlıklı içme suyu, atık suların toplanması ve atık su arıtma tesisiyle beraber atıkların arıtılması konusunda belediyemize destek vereceğimiz için çok mutluyuz. Manisa'ya büyük bir yenilik sağlayacak ve Manisa'ya bu kadar önemli olan bu projede yer aldığımız için gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyorum.